Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videolarımızda kanalımızda sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Sevilen başarılı oyuncularımız Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten muhteşem görüntüler, şık kareler geliyor arkadaşlar. Güzel görüntüleriyle izleyicilerini sevindiren oyuncularımız yakında TV8 ekranlarında yeni sezonda karşımızda olacaklar. Yazgı dizisinde başrol oyuncuları olarak karşımıza çıkacak olan Erkan ve Yağmur birbirine çok yakıştı. Hepinize iyi seyirler.